KARE KOD Medya'dan herkese merhabalar. Yabancı Sınırı'nın yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün Beşiktaş'ın transferde takviye yapmak istediği bir bölge olan Santrafor bölgesi için devre arası transfer döneminde konuşulan Santrafor adaylarını değerlendirmek üzere burada sizlerle birlikteyiz. Beşiktaş zaten sezon başından beridir aslında hem iki santraforu Larin ve Abubakar'dan önemli gol katkıları, katkıları alarak ligin zirvesine çıktı ve gol krallığında bu iki ismin de çok önemli bir yer yer aldığını görmüş olduk. Ancak ikisi beraber ilk on birde oynadığı zaman da bu sefer yedekten gelecek bir rotasyon golcüsünün de bazı maçlarda gerektiğini, çünkü her maçta Larin ve Abubakar'dan gol katkısı alınmamadığı için de bazı maçları çözmesi için de Sergen Yalçın'ın özellikle bir santrafor olarak takımı güçlendirmek istediğini de biliyoruz. E, basında daha çok ismi geçen oyuncu olan Mario Mandzukic ile başlamak istiyorum. Çünkü e, Mandzukic'in zaten kariyeri konusunda kimsenin e, bence söz söylemesine gerek yok. Çünkü çok önemli bir futbolcu. E, şu anda da serbest bir futbolcu konumundayken de Beşiktaş'ın ona bir teklif yaptığını, üzerine de yakın zamanda Milan'ın da onunla bir gerçekleş-, görüşme gerçekleştirdiğini biliyoruz. Sence Mario Mandzukic'in transferi Beşiktaş'ta e, neleri değiştirebilir? Beşiktaş'a nasıl bir etki bırakabilir ve e, bu transfer sonrasında da Beşiktaş aslında mali konuda e, bir sıkıntıya düşer mi? Çünkü Mandzukic gerçekten de çok önemli ve e, çok büyük bir futbolcu yani isim olarak da.
Yani maliyeti konuşalım istersen, oradan gireyim. Yani tabii ki Mandzukic profilinde bir oyuncuyu ucuza almak zor abi. Ee, ama yani Beşiktaş'ın eğer hani basında çıkanlar doğruysa tavrının bizim teklifimiz bu. Kabul ediyorsan buyur, etmiyorsan herkes yoluna gibi bir tavır takındığı söyleniyor. Ee, bu da bence gayet bu tarz oyuncular için takınılması gereken doğru ve e, başka kulüplere de örnek olması gereken bir tavır diye düşünüyorum ben. Hani Süper Lig kulüplerinin e, birbirlerinin transferlerini de görerek biraz e, sütten ağzı yandı diyebiliriz bence bu konuda. Yani Falcao transferi de bence son ve en net örneği oldu bu konunun. E, yani Mandzukic için ben hani sağlık durumunun falan Falcao'dan daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum ama sonuçta o da bir süredir rekabetçi futboldan uzak. E, Katar'a transfer olmuştu bildiğin gibi en son. Şimdi Avrupa futboluna dönmek istiyor. Ben hani Beşiktaş ve Milan dışında taliplerinin de olduğunu düşünüyorum her ne kadar basına yansımasa da. Çünkü yani Mandzukic profilinde bir oyuncu özellikle de çok pahalıya gelmiyorsa herkesin isteyeceği profilde bir oyuncudur. Beşiktaş'a neler katar gelirse noktasında da biraz belki şundan bahsedebiliriz. E yani Mandzukic e, Juventus'ta olsun, Bayern Münih'te olsun net bir santrofor olmasına rağmen, hatta pivot santrofor olmasına rağmen kanattan gelerek de e, Çok fazla katkıda bulunmuştu e, oynadığı takımlara. Yani ilerleyen yaşlarında bunu yapabilmek bilmiyorum eskisi kadar mümkün mü ama hani tabii ki orada hani Juventus'ta Bayern Münih'te yaptığı şeyi bu sefer Süper Lig'de yapacak. Hani yaş ve e, lig kuvveti değeri orantılandığında bence hala yine bu rolle de kullanılabilir diye düşünüyorum ki Larin e, bu şekilde kullanıldığında hani Avrupa kariyeri ciddi sıkıntıya girmişken yeniden bir sıçrama yaptı. Belki Mandzukic'ten de benzer bir verim alınabilir. Onun dışında direkt önde santrafor olarak kullanıldığında da zaten yani çok net bir opsiyon. Ee, hem kuvvetiyle hem takım arkadaşlarının o bölgede performansını artırabilecek e, pasörlüğü ve e, stoperlerle boğuşabilme özelliğiyle bence hani yaşından ötürü birçok şey kaybetse de hala bitmemiş olan enerjisiyle Süper Lig'de fark yaratabileceğini düşünüyorum. Sağlıklı ve fit kaldığı takdirde. Yani Beşiktaş'ın elinde senin de videonun başında söylediğin gibi iki tane net santrafor opsiyonu var. Bir de Güven var. Ee, ama yani Larin'den Beşiktaş şu an ciddi bir bonservis elde edebilecek duruma geldi. Bence Larin'e iyi bir teklif geldiği takdirde Larin'le yollar ayrılabilir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hani Beşiktaş'ın şu an ciddi bonservis geliri elde edebileceği her oyuncusu bence satılık. Birçok Süper Lig kulübümüz için de zaten aynısını söyleyebiliriz. Belki hani Larin'in yerine geçici bir opsiyon olarak düşünülebilir. Abubakar'ın sene başında geldiği durumu biliyoruz. Yani evet müthiş performans gösteriyor ama yani her an Abubakar'dan bir sakatlık haberi gelebilir ve Beşiktaş'ın dengesini bozabilir. Şampiyonluk hesaplarını sekteye uğratabilir. Bu anlamda oraya bir emniyet sibobu olarak da görüyorum ben kesinlikle Mandzukic'i veya gelecek herhangi bir santraforu. Ee, yani diğer konuşacağımız isimlere göre kesinlikle çok daha yüksek profilli bir oyuncu zaten. Hani bunu anlatmaya bile gerek yok. Hani tek çekincem e, Mandzukic işte yani buraya tabiri caizse maaşını alıp yatmaya geliyorsa ciddi zarara uğratır Beşiktaş'ı ama yani ben alınmaya değer bir risk olduğunu düşünüyorum bu konuşulan rakamlarda. Çünkü öyle üç buçuk dört milyon euroluk maaşlardan bahsedilmiyor abi. Ee, ve yani yarım sezon için ne bileyim bir milyonu, bir buçuk milyon euroyu da, yani sezon için bir buçuk milyon euro, yarım sezon için bir milyon euroyu Beşiktaş şu an Mandzukic için bence ödeyebilir.
Hı hı.
Ee, tabii hani Milan'ın teklifi falan ciddiyse Beşiktaş'ın bu konuda biraz ikna konusunda işi zor olacaktır.
Aynen öyle. Çünkü Milan'da zaten kendi Serie A'da çok iyi bir formdalar ve İbrahimovic'in olmadığı dönemde de biraz sıkıntılar çekmişlerdi ve bu anlamda da Mandzukic orada bir yedekleyici santrafor olarak kullanması da gayet mantıklı bir hamle olur Milan için. E, o zaman ikinci isme geçelim çünkü Mandzukic'ten sonra Beşiktaş'ın gündeminde olan diğer bir isim de zaten yine e, ülke, ülkemizde milli takım sayesinde tanınmış olan ve e, Almanya'da da e, iyi performanslarına devam eden Kenan Karaman. E, hem ikinci bir santrafor olarak hem e, kanat forvet olarak gayet iyi performanslar gösterdiğini biliyoruz.
E, kanat oynadığı zaman da defansa yaptığı yardımlarla da bence normal bir kanat oyuncusuna göre e, saha içerisinde fark yaratabilen bir oyuncu konumunda geçiyor Kenan. Sezon sonunda sözleşmesi bitecekken Beşiktaş'ın onunla yeni bir görüşme yaptığını biliyoruz. E, Kenan Karaman'ın gelişi Beşiktaş'ın mevcut sisteminde nasıl bir etki yaratır? Bunun cevabını da senden alalım.
Ya ben Kenan'ın üst düzey bir yetenek olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Ama milli takımdaki rolüne ve bu rolde verdiği katkıya baktığımızda bence şu an yani Süper Lig'deki her takıma, dört büyük kulübün ve diğer kulüplerin tamamına geldiği anda katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş da kesinlikle bunlardan biri. Yani Beşiktaş'ın Larin'den aldığı o kanattaki katkıyı e, yani kanatta çok daha rahat forma giyebilecek bir oyuncu olan Kenan'dan almaması beklenemez ki hani ben oradaki savunma katkısının da e, çok daha yüksek olacağını düşünüyorum. Özellikle hani e, sol kanatta oynadığını düşünün. Rakip sağ beki gerçekten çıkarmıyor Kenan Karaman orada ya da çıktığında da kesinlikle sonuna kadar kovalıyor. O enerjiye bence Sergen Yalçın'ın ve Beşiktaş'ın saha içinde çok ihtiyacı var. Ee, Ben hani Rıdvan'la da orada uyumlu olabileceklerini düşünüyorum. Mesela N'Sakala, Kenan biraz fazla savunmacı geliyor bana. Ama Beşiktaş öne geçtiğinde belki bu formül olabilir o da. Ee, Orada hem topa yapacağı baskıyla hem e, atacağı gollerle, yani çünkü evet her zaman gole çok yakın bir oyuncu değil ya da hücumda çok yaratıcı bir oyuncu değil Kenan ama bir şekilde de golünü attığını görüyoruz. Hani ben aslında orada prime Olcay Şahan katkısı alabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın e, Kenan Karaman'dan. Oyun kurgusu olarak da aslında o döneme benzetiyorum ben biraz Beşiktaş'ı. E, Yani bence tamamıyla burada hem Beşiktaş'ın elinde çok fazla yabancı olması dolayısıyla gündeme gelen bir isim her ne kadar e, yabancı sınırı yarım sezonluk on altıya yükseltilse de hem de aynı şekilde e, Beşiktaş Larin'den kanatta katkı alıyorken orada forvet karakterli ama biraz daha hani kanatta daha rahat forma giyebilen bir oyuncu profiliyle ilgilenmeye başlaması dediğim gibi Larin'in tamamıyla kanatta gösterdiği performansla alakalı diye düşünüyorum.
Evet, zaten Larin'in e, ceza sahasında yaptığı koşularla ikinci bir santrafor e, şeyi e, görevi üstlenmesinin üzerine e, Rachid Ghezzal'in de tamamen hücumdaki yaratıcılığı ve e, ceza sahasında açılan ortalardaki e, etkinliğini arttırmasıyla beraber Beşiktaş'ın bu oyun sistemine devam edeceğini düşünüyoruz. Ve zaten bu konuda da hem gelirse Mandzukic hem de gelme ihtimali olan Kenan Karaman'ın da iki iyi bir yer ikinci santrafor olacağına da ben de katılıyorum. Beşiktaş'ın e, yerli rotasyonu içerisinde de Kenan Karaman'ın isminin geçmesi de gayet mantıklı. Çünkü e, Tamam, bazı yerli oyunculardan gayet iyi katkılar alınıyor ancak şu anlık e, hala sezon, yeni sezonda e, saha içerisinde üç tane ilk on bir oyuncusu olarak yerli oyuncu başlatma kuralının devam ediyor olması da bazı maçlarda da Kenan'ın hani düzenli olarak on bir oynayabileceğini bizi düşündürüyor. E, forvet anlamında e, son ismimiz bugünkü Fode Koita. E, Kasımpaşa'ya yeni bir santrafor transferi yaptı Isaac Telin ve geldikten sonraki iki maçında da forma giydi zaten Telin. E, fena da bir pivot santrafor performansı göstermedi bana göre. Çünkü Koita'dan alışmış oldukları bir santrafor performansı var. Koita ile Kasımpaşa yönetiminin arasında bir sıkıntı olduğu ve e, takımdan ayrılmak istediği, zaten Beşiktaş'ın da bir ilgisi olduğu için de Koita'nın artık Kasımpaşa'dan ayrılıp Beşiktaş'ta forma giymek istediğini biliyoruz. Eğer ki Koita gelirse sence e, hani düzenli olarak oynayan bir Aboubakar'ın arkasında yedek kalmayı sorun yapar mı? Çünkü bu da önemli bir konu. Ve de e, aldığı rotasyondaki dakikalarda e, Beşiktaş için nasıl bir silah haline gelebilir Koita? Bunları da senden dinleyelim.
Ya Koita da bence tamamıyla öbür iki isim gibi Beşiktaş'ın şu anki oyun kurgusundan yola çıkılarak güvenilen bir isim diye düşünüyorum. Evet, sene başında da Koita gündeme gelmişti. Özellikle bu işte e, Thiam'ın Fenerbahçe'ye bedelsiz transferinden sonra Koita'nın da Beşiktaş'a aynı şekilde verileceği konuşuluyordu. E, Koita'nın zaten senin de dediğin gibi e, kulüple belli başlı sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. E, konuda tamamen parasal konularmış e, bildiğim kadarıyla. Yani maaşla ilgili bir sıkıntı. E, Ben Ocak ayında Koita'nın bir şekilde Kasımpaşa'dan ayrılacağını düşünüyorum. Isaac Kiese Thelin de bence bu yüzden transfer edildi zaten. Beşiktaş için doğru bir isim olabilir mi? Bence kısa vadede olabilir. Ee, ama yani bence zaten Beşiktaş Mandzukic olmazsa, işte A planı B planı tutmazsa diyeyim, bir C planı olarak görüyor Koita'yı. Ee, kısa vadede uyum sorunu yaşamayacak, Beşiktaş'a net katkı verecek, bence kenardan gelmeyi sorun etmeyecek ee, bir oyuncu tipi. Yine aynı şekilde bence kanattan getirebilirsiniz. Kasımpaşa'da da bu rolde kullanıldığını biliyoruz zaman zaman. Santrafor olarak da oynadı. E, güçlü kuvvetli bir oyuncu, zaten herkes tanıyor Fode Koita'yı. Yani Larin'den bir bonservis bedeli elde edilebilirse e, doğrudan doğruya onun yerine bir geçici çözüm olarak transfer edilebilir. Aboubakar'ın yokluğunda santrafor oynayabilir, uzun top indirir, orada ta- rakip e, takım arkadaşlarını çevresini besler, rakip stoperlerle boğuşur. Yani bence Beşiktaş'ta evet farklı farklı profillerde, farklı maliyetlerde, e, farklı futbol ekollerinden isimler geçiyor ama ya bunların ben benzer oyuncu tipleri olduğunu ve bunlardan beklenen katkının da benzer şekilde olduğunu düşünüyorum. E, Beşiktaş bence tercihler açısından iyi gidiyor, iyi tercihler yapıyor, doğru isimlerle görüşüyor. Ya bunlardan hangisi olur bilmiyorum. Ee, en çok Mandzukic olmasını isterim bir futbol sever olarak. Çünkü hani nasıl bir performans gösterirse göstersin, hani Mandzukic de ligimizde forma giydi demek isterim ben, eğer uygun maliyetlere transfer olacaksa tabii.
Yani bekleyip göreceğiz. Beşiktaş'ın ben çok aktif ve atik bir transfer dönemi geçireceğini düşünmüyorum. Ama hani sezonun ilk haftalarından şu noktaya gelebilmemiz bile bence çok büyük bir olay. Çünkü Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışını erkenden havlu attığını söyleyenler olmuştu. Ama şu anda bence en ciddi yani iki üç şampiyonluk adayından biri net olarak. Oraya da Sergen Yalçın çok fazla lüksünün, transfer şansının olmadığını biliyor. bir iki nokta transferle Beşiktaş'ı yarışta daha iddialı bir hale getirmeye çalışacaktır.
Yani kesinlikle zaten bu e, yabancı sınırının da on altıya çıkmasıyla beraber de zaten Boyd'u tekrardan takıma kazandırdığını biliyoruz Beşiktaş'ın. E, üzerine de bir santrafor transferi yaparak da belki de transferi noktalayacak Beşiktaş. Abi ağzına sağlık. E, yeni bir yabancı sınırında sana görüşmek üzere diyeyim. E, eğer ki videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olarak e, bize destek olmayı sürdürebilirsiniz. Biz transfer döneminde hem kimdir videolarımızı hem de yabancı sınır videolarıyla transfer dönemine, transfer gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.